Arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Arkadaşlar, ay ışığı metni kesiyoruz. Bakalım boss çıkacak mı kestikten sonra. Niye KS atıyorsun oğlum ya? Tam bir yavşak diyeceğim. Anlayacaksınız. Yani anladınız siz. Eşşoğlu eşek işte ya. Biz eşek sıpasına KS atmıyoruz. Saygı gösteriyoruz. Zibidi gelip bizim metinimize KS atıyor, vuruyor. Şimdi buna küfretmeyip ne diyeceksin? Yani. Başka fraksiyondan olsaydı da kesseydim keşke de. Neyse, o da mavi çıktı. Hayret bir şey ya. Saygısız herif ya. Adına baksaydım keşke. Zibidininkine ben de KS atardım anasını satayım. Tam çakal ya. Ha, buradakini kırmış eşeğoğlu eşek. Estağfurullah tabii. Aşağı gelip bir de bizimkine şey atıyor. KS atıyor. Eşek sıpası. Zaten bu metinlerden iyi bir şey düşüyor mu düşmüyor mu onu da bilmiyorum. Hiç doğru düzgün bu megalardaki metinlerden kesemedim de yani. Zaten Azphirna kesip duruyorum ama Asfirnalar da hiçbir şey atmıyorlar. Boş. Boş Azphirna boş. Asfirnası boş. Metini boş. Bura ne böyle hiç. Hiçbir şey vermiyor doğru düzgün. Aytaşı metini yakaladık dedik. Tipi tip geldik. KS attı. Hayret bir şey ya. Tam da yani tam dayaklık bebe ha. Bakalım. Burada Azphirna var mı? Metin var mı? Metin yok. Metin'i göremedik.
Azphirna'nın da bu 6 bölgenin altısında da doğması gerekmiyor mu? Gerekiyor herhalde ama doğmuyor. Niyeyse. 6 bölgenin birinde doğuyor. Bu kadar az Azphirna olursa biz nasıl toplayacağız yongaları? Neyse bakalım. 6 tane kanal var. Her bir haritada bir tane düşüyor. Saatte 6 tane Azphirna oluyor o zaman ya. Saatte 6 Azphirna nedir ya? Hayret bir şey. Metin de yok. Metin de anında kesiliyor diyorum. Ne oluyor? Demek ki zibidiler süresine, dakikasına bakmışlar. Ona göre gelip kesiyorlar. 14.35. Buçukta hep demek ki şey buçukta doğuyor ya. Asfirnalarda, metinlerde. Burada da Azphirna yok. Azphirna yok. Şu solda da bakalım. Bunlar ne yapıyor öyle ya? Ordu gibi orada. İyi takıldık kaldık. Burada Azphirna yok. Çıkalım bakalım. CH1'den bakalım. 1-3-5'ten bakacağız.
Ne oluyor bilelim bakalım. Azphirna, Azphirna. Aha, Azphirna burada. Umarım iyi bir şey atar. Azphirna. İyi geri tepiyor Azphirna. Arada bir geri tepiyor. Sürekli değil, her vurduğunda da değil. Şöyle geri vuruyor, da geri vuruyor. Şurada geri vurduğunda geri tepebiliyor. Aman. Lanetli değil, düz Azphirna. Düz Asfirna'dan aynı şeyler çıkıyordur ya. Lanetlisiyle düzü fark etmiyordur çok herhalde. Hemen bakalım Asfirna'ya. Ya ölüyor da hep Ay Gölgesi Vadisi haritası atıyor. Ne yonga atıyor, ne başka bir şey atıyor. Neyse, Asfirna'yı da kestik. Bakalım. Her kanalda sadece bir tane mi Azphirna atıyor acaba? Bir tane atmasın, çok atsın. Ki adam gibi yonga toplayabilelim diye düşünüyoruz ama atıyor mu atmıyor mu görüyoruz işte. Çok da bir şey yapmıyor şu an. Bakalım burada Metin var mı, Azphirna var mı? Ya metinleri sinsi sinsi takip edip hepsini kesen bizi bir topluluğu var diye tahmin ediyorum ama bu kim burada buraya bırakmış? Asfirna'nın burada doğması lazım. Yok. Gidelim bakalım. Taraf değişiyor, o taraftan da. Haydi bakalım. Bu haritayı bitirip bırakacağım.
Metin'den bir cacık çıkmıyor ya. Metin'de Asfirna'dan bile çıkmıyor aslında. Ya niye droplar bu kadar kötü ya? Bu kadar rezalet drop olabilir mi ya? Hayır, enteresan değil mi? Eldivenimiz de takılı. Her şeyimiz var. Eldivenimiz takılı. Karakter yükseltmede de çok fazla zaten. Eşya düşürme şansımız da yüksek. Azphirna'dan anca harita parçası atıyor. Yonga atsana arkadaş ya. Şimdi şu son ikisine bakacağız. Azphirna ya da Metin. Harita fena değil ama ne Metin'i var doğru düzgün ne de boss'u. Metin'i de yok, boss'u da yok şu an burada. Amanın aman. Azphirna da yok. Metin de yok. Ya bir saattir aralıksız turluyorum buralara. Yine de ya denk gelemiyorum ya. Hadi bakalım. Ve son. Buraya da bakacağım, sonra çıkacağım.
Metin de yok, Azphirna da yok. CH Kanal 3'e bakalım. Kanal 3 sonra Kanal 5. Onlara bakacağız. Haydi bismillah. Atladık manumuza. Arkadaşlar burada olması lazım. Azphirna doğarsa burada Azphirna yok. Yolda metin var mı? Oraya bakacağız. Yok, metin de yok. Evet, bu da metin bulucu çalıştırıyormuş. Ya, metin bulucu çalıştırmaya gerek yok. Metin varsa zaten yol üstünde görürsün. Ama yok. Asfirnaları dolanırken metni de görebiliyorsun zaten. Varsa. Varsa metni de görürsün Azphirnaları dolanırken. Gerçi Azphirna da göremiyoruz. Yok. Azphirna da yok, metin de yok. Hadi bakalım. Koş bakalım. Atımızın adı Mr. 4 aldı ama bu arkadaş fil. Bu file ne denir bilmiyorum. Dumbo mu? Dumbo olsun. Bir de isim takamıyoruz gerçi. Ata isim verebiliyoruz at şekeriyle de. Bu Manni.
Hayda bre. Bakalım burada Metin ya da Azphirna var mı? Ay metni yok. Anam Azphirna burada doğmuş. Bu kesmiş Asfirna'yı. Fenalık alır. Hayret bir şey ya. Her Azphirna neyse. Buralarda da doğsun ya. Tek bir koca kanalda tek bir yerde mi doğuyor ya? Ben anlamıyorum ki. Koca kanalda aynı anda 3-4 yer, 5 yerde, 6 yerde de doğsa.